Söyle ey sevgili, sen tek yar hanım. Zülfünden tel düzüp çaldım kamanı. Ülker bakışına, hoş yerişine, zarif gülüşüne verem dünyanı.
Komutanım hoş geldin. Komutanım hoş geldin. Ben Aysun Karabak. Şu anda Asude'ye geldik. Çünkü Türkiye Emekliler Subaylar Derneği'nin başkanı bakalım neler konuşacak, nasıl bir konu var. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Sektör çok görünen bir sektör değil ama Türkiye'de geleceğin sektörü ve herkesin de bundan sonra çok dirsek temasında olacağı bir sektör.
Çok önemli. Aynen öyle.
Şimdi onun için bizimle ilişkiler, daha doğrusu bu sektörle ilişkileri bir şekilde organize etmek lazım.
Hı hı.
Ben hep orta yaşlı insanlara şunu söylüyorum.
Tabii.
Artık bundan sonra hayatınızda yaşlılıkla ilgili kısmı bir yere koyun.
Tabii.
Orayla ilgili bir maddi imkan biriktirin, bir çevre biriktirin.
Tabii. Tabii.
Biz öyle insan görüyoruz ki tonlarca parası var ama sahibi olmadığı için çöp evde yaşıyor.
Evet.
Öyle insan görüyoruz ki çok kaliteli ama parası olmadığı için hizmet alamıyor. Yani yaşlılıkta iki faktör çok önemli. Hem maddi imkan, çünkü Türkiye Cumhuriyeti yaşlılara asla önem vermiyor.
Çok önemli. Kesinlikle.
Vermesi gereken bir yer var. Hatta Atatürk'ün bu konudaki ifadesi çok özeldir işte. Emekli ve yaşlı vatandaşlarına bir devletin tutumu o ülkenin yaşama kudretidir.
Evet. Yaşlı. Medeni. Bravo.
Yaşama kudretidir diyor ki biz maalesef bunu sildik. Biz yaşlılarımızı sanki sabun fabrikasına gidecek bir emtia gibi değerlendiriyoruz mesela.
Evet, doğru.
Geriatri hekimi yok, hastanede de ayrıcalığı yok. Gidiyor 18 saat, 8 saat kırmızı alanda bekliyor. Kuyruk sokumunda yaralar çıkıyor. Bir sürü problemle yaşıyoruz. Bizim
Terapistle çalışıyoruz. Yaşlılarımız oda içinde, yataklarında, yarı mobilize, mobilize misafirlerimiz varsa odayı kullanarak fizyoterapi seanslarını gerçekleştirebiliyorlar. Bir de haftada iki biz fizyoterapistlerimizle birlikte grup seansı yapıyoruz.
Anladım.
Ayrıca burada çekim yapamayacağız Aysun.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.